Hepinize hello. Naber? Bugün Brochmune mi? Onu oynayacağız. Bekliyoruz. Hala bekliyorum. Beklemeye nefret ediyorum. Biraz da hızlı yaptım. Biraz da yaptım ha. Hala bekliyorum ha. Üf. Ay bu ne? Hemen hallettim. Alimim alim. Şarkı okuyayım en iyisi. Papa, la la la. Sesim çok kötü. Derdim ama değil. Öf. Ha bitti. Ha şimdi seçimler geliyor. Ay iyi yoruldum. Hızlı. Yeri. Evet bakayım. O sonunda. Bu arada ellerim kokuyor, beğenir misiniz? Neredesin? Ha burada. Oh yettim. Beyazız. Ha geldim. Ay çok yoruldum yazmaktan. Devam. Bu arada önerilen oyunları oynuyorum. Devam. Aa. Gittim. Hadi. Burayı hızlandırıyorum. Na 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 na. Şarkı okuyorum. Güya. Yine mi sen kız? Oy oy. Hadi. Öf. Ha hadi. Bunu seçiyorum. Hadi yahu. Kırmızı bana çok yakışıyor. Aha. Hızlandırsam mı acaba? Yoruldum da biraz. Siyanın. Birazcık hızlandırıyorum.
Çok fazla hız. M M M M M. Yine bu. Biraz hız. B H. Ben. Bu. Siyah okudum. Allah cezamı vermesin. Arkadaşlar çok emeğim var. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Beyaz. Aa. Beğenmeyi unutmayın. Bye.